Gel. Devam. Ayaz el. Vücudum dik. Elim tam şurada. Küçük parmaklarım birbirine yakın. Tamam. Tam el parmaklarım ova şekilde şurada duracak. Şunu yapacaksın. Kapaklar. Bizi ayarla. Bizi ayarla. Kalk. Vücudu kaldır. Vücudu kaldır. Bana bak. Ellerini ayarla topun arkasına. Küçük parmaklar birbirine yakın. Kapaklar. Ayarla sağ dizi. Ayarla sağ dizi. Ayarla sağ dizi. Kapaklar. Sol dizi çek. Dizleri unutma. Topla beraber yat kalk. Kalk. Düşme sırt üstü. Düşme sırt üstü. Öne doğru çalışıyorsun. Oğlum topla beraber sürükleme topu tek elle. Topla kalkacaksın. Devam et. Vücudum nerede? Burada bakın. Ellerim nerede? Serbest değil mi? Karşıdan top gelecek. Çeleceğim. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Tam yüzüme gelecek top. Parmak ucunda. Evet. Evet. Parmak ucunda, evet. Evet. Parmak ucu. Evet. Bana bak. Bana bak. Evet. Bana bak.